De bakalım Güler Hanım. Ne diyeceksin?
Bu alemde son büyük adam sen kaldın. İskender'e bir büyüklük yapacaksın.
Benden büyüklük olmaz. Ama bir faydamız dokunursa esirgemeyiz.
İskender babasıyla dayısının yolunda gitmemeli. Yakında ben de babasının yanına gideceğim. Bu hayatta tek başına kalsın istemiyorum.
Allah kimseyi yalnız bırakmaz. Herkesin bu dünya hayatında birlikte yol alacağı bir yol arkadaşı bulunur.
Ben o yol arkadaşını buldum. Ama senin yardımına ihtiyacım var. Didem'le İskender'i birleştirirsen gözüm arkada kalmaz. Ben de Tatar'ın yanına huzurla giderim.
O benim işim değil Güler Hanım. Gönül Yaradan'ın elinde. Birbirine doğru akmazsa biz ne yapabiliriz?
Sen beni bilirsin Bigalı. Olmayacak iş için heves etmem. Ama Didem de yaralı, İskender de. Birbirlerine merhem olacaklar, bunu biliyorum.
O zaman bize ne hacet? Su akar yolunu bulur.
Öyle değil işte. Bana söz vereceksin. İskender'le konuşup bu işi olduracaksın.
Ben İskender'le konuşmasına konuşurum da İskender beni duyar mı?
Sen konuşursan duyacaktır. Duymasa bile kulağında yer alır.
Günaydın.
Günaydın.
Ömer'in misafiri mi var?
Evet, sana da çay koyayım mı?
Sen tanıyor musun, kimmiş?